Şöyle aldım.
Kaç yufka var orada?
2 yufkamız var. İkiye bölüyoruz. Toplam 4 parça ürünümüz çıktığını düşünerekten şöyle açıyorum önce bunu. Bak çok pratik ya.
Evet.
Gerçekten çok pratik. Ardından bu harcımı alıp şöyle baştan sona doğru koyacağım. Orada 4 parçaya böldüğümü düşün o yaptığım harcı. Böyle sonuna kadar bunu güzelce.
Mis gibi bir mantı.
Çok pratik. Bundan pratiği yok.
Sizde pratik mantı var mı Esma Hanım?
Ben de şehriyeyle mesela yapıyorum. Yoğurtlu. Üstüne kıymayı kavuruyorum.
Aa. He.
Sonra yoğurdun üstüne kıymayı gezdiriyorum. Bizim orada öyle yapıyorlar genelde.
Adı ne biliyor musun?
Adı yok. Biz kendimiz öyle ürettik.
Şöyle yapalım. Mantı bir tekniktir. Mantı bir yemek değildir. Bunu karıştıranlar için söylüyorum. Mücver de mesela böyledir. Bir tekniktir. Tekniğin adı yemeğe verildiği için şimdi bazen bu çok karıştırılıyor. Ben internet, sosyal medyalarda da çok görüyorum. Böyle üst üste konulan şeyler yalancı mantı olmuyor. Yani üstüne her yoğurt giren şey de mantı olmuyor. Ha, bunu sen nezdinde bütün herkes bilinçlensin diye söylüyorum. Mantı bir tekniktir. Teknik de şudur ki bir hamurun arasına, içine ürün koymaktır aslında. Yani hani ürünü hamurun içine saklamaktır. Hatta orijinal teknik hiçbir şekilde girdiği sıvı, buhar vesaire ısıl işlemle hamurla kaplanan şeyin içine ısı girmemesi gerekir. O yüzden de dışı hamurla kaplı, içinde dolgu malzemesi olan çoğu şeye mantı denir. Ravioli de bir mantı tekniğiyle yapılmış makarna türüdür gibi. Şimdi bunda da mesela keseceğiz, başı sonu bir tık açık olacak ama hamura sarıldı olduğu için bir nebze buna da mantı diyebiliyoruz diye mantı diyorum. Mücver de mesela aynı şekil. Herhangi bir sebzeyi rendeleyip un yumurta türüyle karıştırıp tavanın içinde hafif orta derin yağda kaşık dökmesiyle kızarttığımız şeylerin tümüne mücver. Patatesin, soğanın, salatalığın dahi mücverini yapabiliriz. Suyun içinden çıkarttırdıktan sonra. Bu da püf nokta değil, bilgi olsun.
Teşekkürler şefim. Çok etkileyiciydi.
Teşekkür ederim.
Her zaman böyle etkilenmiyorum ama.
Ardından böyle rulo haline getiriyorum. Gayet hızlı. Sonra şu tahtamı alıyorum. Ortadan ikiye bir kesiyorum. Sonra o tereyağının hepsi, yani yarısını o kabın içine sürmeni isteyeceğim. Sonra bunu alıyorum. Şöyle aynı boyda olacak şekilde ki bunu şöyle de yapabiliriz. Bıçak çantam. Büyük bir bıçakla değil, boyunu ayarlamak istediğim bir bıçak ölçüsüyle şöyle yapıp şöyle kesebilirsiniz.
Aynı ölçüde olur.
Biz de böyle sirim yapıyoruz mesela.
Siron.
Sirim.
Sirim ne Esma Hanım?
Dolgulu mu oluyor içi?
Sirim, mesela bir börek yaptık. Ondan artan yufkalarla
Sürmeye devam et.
böyle sarıp sarıp bir tepsiye diziyoruz. Fırına atıyoruz. Kızartıyoruz güzelce. Sonra ona da sos yapıyoruz tereyağlı. İsterseniz kıymalı sos da yapabilirsiniz. Döküyoruz.
Bilgi bilgiden üstündür. Sirim deniyor mesela. Siron'da da bizde boş yufkayı sararız böyle el açması.
Sirim.
Ardından tepsiye dizilir, fırında kurutulur. Kurutulduktan sonra bir et suyu kaynatılır, üstüne dökülür. Kıymalı haş, tavuklu haş, haşlanmış tavuk vesaire neyse artık o ürün. Onun üzerine konulur.
Hı.
Sarımsaklı yoğurdu, kızmış tereyağı. Tadından yeme. Anlatması 5 dakika, yapması bir ay.